Eskişehir Net'ten herkese merhaba. Olay yerinin konuğu Serhan Arıman. Fuardayız. İkinci Endüstri Fuarı'ndayız. Ankara yolunda TÜYAP ETO Fuar Merkezi birinci holdeyiz. Öncelikle abi nasılsın?
Teşekkür ederim Cihan. Ee, hoş geldiniz. İyiyiz.
Müthiş bir enerjisi var.
Teşekkür.
Gülümseyen yüzüyle ve dalga kıran kompresörleriyle Serhan Arıman aramızda.
Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ikincisi düzenleniyor. Eskişehir'de bir fuar kültürü oluşturmaya çalışıyoruz. Burada e, Arıman Hırdavat e, firmasıyla fuarları da çok seviyorsunuz aslında.
Ya fuarlar e, sektörün nabzıdır. E, bence herkesin e, bu sektörle, endüstriyel sektörle ilgilenen herkesin ilgili fuarlara katılması lazım ki e, o e, ekonominin, endüstrinin nabzını da oradan yoklayabilsin. O yüzden çok...
Evet. Bu arada eline yüzüne renk gelmiş abi. Siyasetten ayrılınca bir böyle, ya niye böyle oluyor? Siyasetten ayrılınca insanlar böyle bir daha bir yakışıklı hale geliyor. Şimdi dalga kıran deyince bir e, başka şeyleri de konuşacağız ama bir kitap verdin bana. Harikulade bir kitap. Biraz bahsedelim.
Evet, e, kitabın ismini <laughs> unuttuk tabii.
Türkiye e, nasıl kurtulur?
Nasıl kurtulur muydu? Evet, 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 evet.
Harika bir kitap. Dalga kıran kompresörlerin sahibi yazmış.
Evet, e, Sayın Adnan Dalgakıran'ın e, geçen iki sene önce yazmış olduğu bir kitap. E, işte farklı açılardan ekonomiye bakmak gerektiği konusunda bize çok güzel doneler veren bir kitap. Bazen e, nerede olduğumuzu görmek için, anlamak için farklı dış açılardan da izlemek lazım. Bunu isterse işinde yapsın insan, ister e, siyasette yapsın, ister ekonomide yapsın. E, bunu anlatan bir kitap. O yüzden de e, biz farklı açılardan gelen e, böyle yorumla kitapları takip ediyoruz. Özellikle bizim sektörümüzün içinden olan bir insan olduğu için de e, Sayın Adnan Dalgakıran zaten ekonomi haberlerinde ve e, gazete ve televizyonlarda devamlı onun yorumlarını, düşüncelerini e, takip ediyoruz.
Müthiş.
O yüzden ilgimizi çektiği zaman paylaşıyoruz yani.
Harika bir kitaptı. Müthiş bir anlatım. Bu kadar özet, bu kadar Türkiye'nin e, can yakan sorunları bu kadar güzel anlatılabilir. Buradan da selamlarımızı gönderelim. Ben bir iki kere kaptırdım o kitabı. Sağ olsun Serhan abi imzalayıp imzalayıp verdi. Bir daha istemeye yüzüm yok artık. <laughs> Bir daha kaptırmayacağım. O kitap kütüphanede olması gerekiyor. Lütfen bulun ve onu mutlaka okuyun. Evet abi, dalga kıran kompresörler olarak fuardayız. Fuarımız birazdan başlayacak. Neler söyleriz?
Evet. E, on ikide resmi açılış başlıyor. Bu sefer e, ikincisini düzenlenen Endüstri Fuarı e, bugün itibariyle yani on sekiz Ekim'de başlayıp yirmi birde yirmi ikisinde bitecek cumartesi. Aslına bakarsanız beş gün süren bir fuar.
E, geçen sene ilk katıldığımızda savunma sanayi yine birinci holde olduğu gibi bu sene de yerini aldı. Savunma ve e, havacılık sanayi ile ilgili dikkatini çeken, ilgisini çeken e, izleyici ve Eskişehirli hemşerilerimiz için bence e, izlenmesi, takip edilmesi gereken bir hol olacak. E, bu holde de özellikle Eskişehirli e, endüstriyel imalatçı firmaların aynı zamanda bu sene bir farklı bir yaşıyoruz Cihan. Bu sene endüstriyel tedarikçi anlamında da e, çok yoğun bir katılım olduğunu gördüm. E, bunu çok memnun oldum. Meslektaşlarımızın da e, biliyorsunuz e, endüstriyel sektör imalat yapacak ama endüstriyel tedarik olmadan bunu yapması çok zor. Eskişehir'in sevilen sayılan
Çok teknik konuşuyor, şu an anlamıyorum.
Eskişehir'in sevilen sayılan e, tedarikçi firmaları, yani rulmanından el aletine, elektrikli aletinden havalı aletine kadar biz her birimiz aslında bir pastanın bir parçasıyız yani. Hep beraber olduğumuz vakit bir anlam teşkil ediyor. Biz burada e, dalga kıran e, vidalı kompresörlerin e, yeni ürünlerimizi tanıtmak üzere buradayız. Ama e, tek başına kompresör sektör, endüstriyel sektörde, imalat sektöründe yetmiyor. Pnömatik var, hidrolik var, el aletleri var, elektrikli el aletleri, hepsi bir bütün. Ve e, bu şekilde endüstriyel sektörün de e, yeni ürünleri getirdikçe e, imalat e, verimliliği de artıyor. O yüzden e, bu fuar bence geçen sene göre biraz daha canlı ve e, güzel geçecek diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyelim. Biz geçen fuarı daha çok sevmiştik. Yapı fuarında Arıman Hırdavat. Ustalar için şeyle daha alevli ateşliydi abi, kabul edelim. Şu an çok sakin.
Evet.
Ee, yani demiri büküyordunuz falan, çeliği eritiyordunuz. Onlar daha güzel. Şimdi bir Bursa'ya gidelim mi? Arıman Hırdavat olarak e, aynı zamanda Bursa'dayız da. Bursa'da nasıl işler?
Bursa aslında şöyle, biz Güney Marmara Bölge Distribütörlüğü e, yaptığımız bir ürün var. E, taşıma kaldırma ekipmanları. E, Güney Marmara deyince sadece Bursa ile kalmıyor tabii. Bursa, Balıkesir, Bandırma, Çanakkale ve Kastamonu dahil olan bir orada bir e, bir yay çiziyoruz. E, Güney Marmara altında. E, e, Türkiye'nin e, endüstriyel sektörünün kalbi, otomotiv sanayinin kalbi, madencilik e, ve ağır sanayi, tersanelerin olduğu yerlerde orada farklı ürünler e, için satış ve pazarlama yapıyoruz. Tabii iki bin on birden beri e, orada attığımız e, e, ektiğimiz daha doğrusu e, tohumlar şimdi artık e, belli bir şeye ulaştı. E, o yüzden de orayı asla bırakmıyoruz. E, Zaten sadece kendi şehrimizde sınırlı kaldığımız takdirde e, çok fazla büyüme imkanı olmuyor. E, tabii ki Eskişehir çok canlı bir endüstriyel sektöre sahip. Yeni organize sanayiler açıldı biliyorsun. İmişehir'de koskoca bir organize sanayi bölgesi açıldı ve o devam da edecek. E, ama e, her zaman dedim ya, farklı açılardan, başka pencerelerden de bakmak gerekiyor. Biz bu şekilde e, gelişmeye devam edeceğiz. Çünkü altmış yıllık bir firma e, durduğu yerde duramayacak.
Onun için bir de
Evet.
Nihat abimize de buradan bir selam gönderelim.
Selam ediyoruz, evet. Hürmetler.
E, bayrağı daha ileri taşımaya çalışıyor Serhan Arıman. Almanya'ya gittik.
Evet, e, Eylül ayı şey Ekim ayının başında Almanya'ya gittik. Eylül sonunda Köln Fuarı'na, Köln Hırdavat Fuarı'na gittik. O da e, sevgili Cihan biliyorsun pandemi e, herkesi çok etkiledi. Dünyada da fuarları durmasına yol açmıştı. İki senedir yapılmayan fuar e, işte iki bin yirmi iki senesinde e, Köln'de Eylül sonunda başlayınca biz e, gidelim en azından bir oradaki uluslararası anlamda fuarlardaki hem ürünler hem de firmalarla görüşüp e, önümüzü nasıl göreceğimize dair birkaç done almak için ve nabız yoklamak için Köln fuarındaydık. E, orada da iyi güzel görüşmeler yaptık. İleride yapacağımız işbirlikleriyle ilgili bazı temeller attık. E, dünya küçük artık. Yani Köln dediğiniz buradan üç saat. E, birçok meslektaşımız da, birçok iş adamı zaten e, e, oralarla irtibatlı. Orada çok Türk firmaları gördük, çok Türk e, standları gördük. Gurur duyduk. Yani Türkiye orada her yerde.
Harika.
Yani endüstriyel sektör anlamında e, Türkiye gerçekten e, bundan sonra çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Harika. Böyle güzel haberlere, böyle güzel e, şey ihtiyacımız var. Son olarak bir de Bursa'ya bir daha gidelim. Bir fuarda daha olacağız. Serhan Arıman fuarları çok seviyor.
E, yirmi beş Kasım'da e, Bursa Bumatek Fuarı var. Bursa Makine Teknolojileri Fuarı.
Orada olacağız.
Evet sevgili Can, biz tabii burada Eskişehir'de ikincisini gerçekleştiriyoruz ama Bursa'da senelerdir yapılan geleneksel bir fuar. Gerçekten çok katılımcısı yüksek, performansı yüksek bir fuar. E, pandemi sebebiyle yine ertelediğimiz o fuarda e, Kasım ayında sizleri de oraya davet ediyoruz. Tüm Eskişehirli hemşehrilerimize davet ediyoruz. E, orada e, ulusal anlamda değil, tamamen uluslararası anlamda bir fuar var. Hem e, dış şehirlerden gelen, e, Bandırma'dan, Balıkesir'den, Yalova'dan, Kastamonu'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan ve yurt dışından gelen firmalarla bizzat orada görüşme şansı yakalıyorsunuz. Zaten e, Eskişehir'de e, şu andaki yeni olması hasebiyle Eskişehir'deki eksikliğimiz bu. Biz şu anda sadece kendi bölgemizde bir ring çiziyoruz. İşte Kütahya'dan, Afyon'dan, yakın çevredeki şehirlerden buraya kendi öncelikle organize sanayideki müşterilerimiz olmak üzere.
Bu çevredeki, şehirdeki, illerdeki e, müşteri kitlemizi eğer biz buraya çekebilirsek bu birinci katmandır, birinci adımdır.
Yolun başındayız.
Yolun çok başındayız. Yani Bursa'daki fuarı, İstanbul'daki TÜYAP fuarını görünce o zaman e, anlayacaksınız zaten.
Bunları da tabii sizin gibi vizyoner, e, cesur, biraz böyle girişimci, zamanı, oku, dünyayı okuyabilen insanlar. Şimdi her fuarda varsanız bu çok kıymetli. İşte şimdi hadi tekrar bu standa dönelim, gezdik. Almanya, Bursa, o yayımızı yaptık Güney Marmara'da. Kompresör olarak buradayız. Dalga kıran kompresör olarak. Sadece değil mi? Bu ürünler var.
Doğru, doğru. İhtisas e, standı açtık. E, dalga kıran kompresör e, bizim e, işimizin yüzde ellisini teşkil eden bir e, makine grubu ve devamlı kendini geliştiren bir marka. O yüzden de biz dalga kıranla ilgili e, endüstriyel sektörde bu ürünümüzde e, bu kompresör makinalarımızı getirerek e, sergilemeyi düşündük. Ama e, ileriki yapılacak olan diğer fuarlarda başka ürünlerimizi görebiliriz tabii.
Başka ürünleri de görebiliriz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Herkesi bekliyoruz. Ankara yolunda hala bilmeyen varsa, gerçi yirmi fuara yaklaştık herhalde ama ETO TÜYAP fuar merkezindeyiz. Ne zamana kadar açıktık abi?
Cumartesiye kadar açık, yirmi ikisine kadar.
Cumartesiye kadar açık fuarı gezebiliriz. Tabii biraz e, niş bir fuar. Böyle hani gıda fuarı gibi, kitap fuarı gibi herkesi davet edemiyoruz ama e, bir görmekte fayda var. Eskişehir'in güveni var.
Sevgili Cihan, e, araya giriyorum, kusura bakma. Ben özellikle e, organize sanayideki müşterilerimize, formenlerimizden, teknik adamlarımızdan, e, e, teknik şeflerimizden tutun. Aynı zamanda Eskişehir, Kütahya, çevre illerdeki e, tüm e, müşteri kitlemize, bu sektörle ilgilenen e, diğer paydaşlarımıza buradan özellikle davet ediyorum. Çünkü önce Eskişehir'in bize destek olması lazım. Biz de burada Eskişehir için varız zaten. Başka bir şey için değil yani.
Harika.
Evet.
Son söz güzel. Az önce şimdi Rahmi tabii bir tur attı. Abi dedi kahve yapan makine var dedi. Robot var dedi değil mi? Robot mu Rahmi? Oradan bir kahve içmeye gidiyoruz. Şimdilik Arıman standından, fuardan herkese hoşça kalın diyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.